Trakyalı Oyunda bu videoyu kaçırma. Trakyalı Oyunda kanalından herkese selamlar kızanlar. Nioh Remastered oynamaya devam ediyoruz. Tüm hızıyla kaldığımız yerden yine bir yan görev videosundayız. Görevimizin adı Master of the Twin Blades. Keyifli dakikalar diledik. Hazırsanız başladık be. Ana. Orası burası mı ya? Of of. Ama hani? Ben level atlamak istiyorum. Ölmemem lazım ey. Oh. Kim ne attı be? Aba durun. Aba dur. Ya arkadaş oh. Kim atıyor onu be? Kalk be ey. Kalk be. Taskattase. Gel şimdi beraber dalalım be. Oh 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 oh. Ha bu. Bu nereden? Başka? Başka ne gelecek be? Hey başlayacağım. Ateşine de. Ya şunlara da bir gıcık oldum ha. Tamam. Evet. Sıradaki. Ama durun. Dur sen onu bir hallet. Ben şu çalgıcıyı bir halledeyim. Tamam çalgıcıyı hallettik. Hallettik dayının çalgıcıyı. Ya bu nereden geldi be?
Kalk be. Ya dayı. Kalk be. Kalk, sana ihtiyacımız var. Tamam, kaykıldı. İşte bu kadar be. Hele şükür be. Huh.
助けてくれて俺も。
Hele şükür be. Dojo açılmış mı bir bakalım. İnşallah açılmıştır. Açılmamış değil mi? Be dayının onca dalıyoruz hala 28.000 mi be? Bu gene 6.000. Evet, açılmamış. Evet kızanlar, bir sonraki bölümde görüşürüz. Kendinize iyi bakın be.